Çünkü sizin artık hayatınız bu yani. Hayatınızı buraya taşıyorsunuz. Artık her gün uyandığınızda burada uyanacaksınız. Burada hayatınızı sürdüreceksiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün Deniz'in konuğuyum. Deniz'in bana birkaç sorusu olacakmış. Onun için beni davet etti. Ben de kırmak istemedim. Kendisi daha iyi açıklar belki.
Hoş geldin Ege. Arkadaşlar bu serimizde Hollanda'da ne umdun, ne buldun sorularını cevaplamaya çalışacağız. Ve ben de sürekli olarak farklı meslek gruplarından bazı insanlarla konuşmaya çalışacağım. Bugünkü konumuz Ege. Ege, bize öncelikle kendini tanıtır mısın?
Tabii ki. Ben Ege Ergunol, 27 yaşındayım. Hollanda yaklaşık 5 ay önce taşındım. Onun öncesinde ise Türkiye'de Ankara'da yaşıyordum. Yaklaşık 5 senelik bir iş deneyimim var. Bilkent Üniversitesi'nde lisans yaptım. Sonrasında ODTÜ'de yüksek lisans yaptım. Burada da şu anda Avrupa'nın en büyük şirketlerinden birinde yazılım mühendisi olarak kariyerimi sürdürüyorum.
Çok güzel. Peki neden sevdiklerini, aileni arkanda bırakıp yurt dışına göç etme kararı aldın?
Biraz duygusal başladı ya şeyler, sorular.
Evet.
Tabii ki bu çok benim için kolay bir karar olduğunu söyleyemem. Tabii ki ailemin, arkadaşlarım benim için yeri çok çok ayrı ama kariyer yapmak istiyorum ve bu yüzden de açıkçası bir yurt dışı tecrübesinin beni çok ileriye götürebileceğini düşünüyorum. Beni çok daha üst seviyelere çıkarabileceğini düşünüyorum. Bu nedenle aslında gelmek istedim ve kendim için bir challenge olsun istedim. Yani ben bakalım bir yurt dışında kendi başıma ayaklarım üzerinde durmam gereken bir hayat sürdürdüğümde nasıl bir yaşam mücadelesi vereceğim? Bunun üstesinden kalkabilecek miyim? Bunları görmek istedim ve kararımdan da memnunum açıkçası.
Peki işini buldun. Daha sonra Hollanda'ya taşındın. Peki Hollanda'ya taşınma ve ev bulma süreçlerinde neler yaşadın?
Çok güzel bir soru. Bu birazcık bunu anlatsam bir saat anlatırım ama <laughs> bir iki dakika özetlemeye çalışayım. Onlar için oturdum internette bir sürü araştırma yaptım. Birkaç tane video izledim. Bir checklist hazırladım ki bu çok önemli. Herkese bir checklist hazırlaması muazzam önemli bir şey. Sonrasında da ev bulma konusunda da yine arkadaşlarıma danıştım, yurt dışında olan, ev aynı süreçlerden geçen. Neler izlemem gerektiğini öğrendim. Bu Türkiye'deyken yaptığımdı. Türkiye'den buraya taşındıktan sonra ise ben yaklaşık bir hafta boyunca otelde kalmak zorunda kalmıştım. Gittim bütün emlakçıları gezdim, derdimi anlattım.
Sen bu arada çok kolay ve hızlı bir şekilde ev buldun. O da çok çok güzel oldu.
Doğru aslında, doğru değinmek lazım.
Biraz bize onları da anlatır mısın?
Ya şöyle, şimdi Türkiye'de onu ağlamak deniyor ama <laughs> burada da o işe yarıyor. Yani ağlamak tabii ki kötü anlamda değil, yine iyi anlamda. Yani gidip emlakçıları gezip tek tek derdinizi anlatmaktan bahsediyorum. Bunu yapınca Ben bir sanki kafalarında bir yer edindim. Çünkü bunu anlattığım gibi aynı gün içinde bana mesela bir yer dediler ki ya biz sizin için çok üzüldük, elimize bugün bir ev geldi, yarın bakmak ister misiniz dediler mesela.
Ya bu konuyu da niye özellikle sordum? Çünkü herkes burada ev bulma konusunda çok büyük sıkıntı yaşayacak. Sen bunu
Kesinlikle haklısın Deniz.
hızlı bir şekilde çözdün.
Evet.
O yüzden senin ne yaptığın çok önemliydi.
Ya ama tabii şu da var. Gidip ben bunu yaptım diye A kişisinde B kişisinde çalışacak diye bir garanti veremem. Burada 1000 kişiye varıyorsa 100 tane ev var. Bu çok büyük bir problem. Yani burada tamamen artık işiniz biraz şansa bakıyor. Birazcık kendi dil yeteneklerinize bakıyor, konuşma yeteneklerinize bakıyor. Biraz da ikna yeteneklerinize bakıyor. Yani bu konularda insanların tecrübelerini izlemenizi ciddi tavsiye ederim.
Ve gerçekten de çok aktif bir şekilde ev aramak gerek.
Tabii ki, kesinlikle.
Teşekkür ederiz bu tecrübelerin için. Tamam, Hollanda'da işini buldun, evini buldun, buraya taşındın. Şimdi biraz Hollanda'yı konuşmak istiyorum seninle. Çünkü genellikle zaten seninle biz de Hollanda'yı ayrıca çok değerlendiriyoruz.
Tabii ki derhal.
İlk olarak sormak istediğim ve herkesin gerçekten merak ettiği soru şu. Hollanda'daki ekonomik durumunla Türkiye'deki ekonomik durumunu bir kıyaslar mısın bizim için?
Tabii ki. Türkiye'de bir yazılım mühendislerinin aldığı maaşları skalası yüksek bir skaladır. Benim de maaşım yüksek bir skaladaydı. Maaşımla harcamalarımı düşünce iyi bir miktar cebime her ay para atabiliyordum. İyi bir alım gücüm vardı. Bunu yalan söyleyemeyeceğim. Tabii ki ev alma, araba almadan bahsetmiyorum ama iyi bir alım gücüm vardı. Burada aslında bu ya şu an dengededir. Kesin matematik hesap yapmadım ya da bir tık daha düşüktür. Çünkü bunun ana nedeni şu. Türkiye'de yazılım mühendisleri aynı Amerikalılardaki sistemler gibi değerli olduğu için çok para kazanıyor.
Evet. Doğru.
Burada da tamam iyi para kazanıyor. Burada da kötü para kazanıyor denemeyiz Hollanda'da. Ama burada biraz daha bir sosyal devlet yapısı izleniyor. Bu ne demek? Mesela Deniz'in aldığı maaşla benim aldığım maaşla şu an oturduğumuz masada birçok insan var. İşte oturduğumuz mekanda birçok insan var. Aradaki makas aralığını açmak istemiyorlar. Böylece bir huzur sağlıyorlar. O yüzden bu sorunun cevabı dediğim gibi kesin matematik hesap yapmadım ama daha düşmüş olabilir veya dengededir.
Teşekkür.
Ama şunu da dipnot olarak düşmek istiyorum. Hollanda Avrupa'nın en pahalı ülkelerinden biri. Yani burada siz hizmet adına özellikle mesela şu an biz dışarıda bir yerde çekiyoruz videoyu. Bir kahve içiyoruz. Yani Türkiye'deki maaşa oranla buradaki maaşımı <laughs> karşılaştırırsak bu kahve şu an benim cebimden ciddi bir para çıkartıyor bana.
Doğru. Kesinlikle katılıyorum. Şimdi biraz Hollanda'yı öv bize. Hollanda ile ilgili güzel şeyler söyle.
Şimdi övmek gerekirse en güzel yanı, benim zaten gelme nedenim buradaki iş hayatı. Yani bir kere her şey o kadar güzel planlanıyor ki burada. Yani benim en bir önceki şirketimde biz hep böyle bir tarih vardı. Mesela A noktasından B noktasına gideceğiz. B noktasının bir tarihi var. Biz planlamaları buraya sıkıştırmaya çalışıyorduk. İşte atıyorum Ege bir ayda şu kadarlık iş yapsa, Deniz şu kadarlık iş yapsa tamam yetiştiririz ya diyorduk. Burada böyle değil. Burada Olması gerektiği gibi her şey. Önce planlama yapılıyor. Bu iş ne kadar vakit alır? Deniz ne kadar da yapar değil. Bu iş ne kadar vakit alıyor?
Harika söyledin.
Şu iş ne kadar vakit alıyor? Sonrasında da bir deadline çıkıyor. Yani bir tarih çıkıyor ve işler ona göre planlanıyor, ona göre teslim ediliyor. Bu o kadar huzur veriyor ki insana. Yani böyle bir kaotik olmayan bir ortamda çalışmak. Bir de iş arkadaşlarımız burada yani böyle çok kültürel, birçok multikültürel bir ortam. Yani ben mesela birçok öğrenmediğim şeyleri farklı kültür hakkında burada öğrendim.
Evet.
Bu çok hoşuma gitti benim.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Burada hemen ben de şunu söylemek istiyorum. Yani buraya geldikten sonra farklı insanlarla sürekli iletişim halindeyiz ya. Farklı mutfakları deniyoruz.
Evet.
Mesela dünyada bir olay olduğunda o olaya daha farklı bir gözden bakıyorsun. Çünkü sadece Türkiye'de yaşamış bir insan gözünden bakmıyorsun yani.
Evet. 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 Ya sırf ama onu kastetmiyorum. Yani mesela ya burada çok uluslararası bir ortam olduğu için mesela birçok şeyden restoran da görebiliyorsun. Mesela ben hayatımda hiç Hint yemeği yememiştim. İlk defa burada yedim.
Evet.
Ya da mesela birçok işte mesela hiç burada Tayland işte sokak yemekleri var falan.
Evet, evet.
Hani hiç böyle yani tatmadığınız şeyleri tatma fırsatınız oluyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani sadece insanlar da değil. Yani onların kültürünü gözlemleme şansınız oluyor. Bu çok muhteşem bir şey.
Ya hem uluslararası bir yazılımcı olduk hem de uluslararası bir insan olduk.
Yani.
Bu çok tatlı yani.
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bir de tabii şu da çok güzel. Ya tabii ki biz hani Türkçemizi çok seviyoruz, çok kullanıyoruz falan ama mesela biz yabancı dil de öğreniyoruz İngilizce. Ama Türkiye'de böyle çok İngilizce aktif olarak hani kullanmamız gerekmiyor. Çünkü Türkçe oluyor işlerimiz genelde. Ya burada İngilizceyi aktif kullanmak da güzel yani. Hani ben mesela hoşuma gidiyor. Tamam ben artık evet bir formal anlamda iyi bir İngilizce konuşabilen bir insan olduğumu görüyorum. Bu bana çok motivasyon veriyor.
Evet.
Yani kendi gelişimimin de farkına varıyorum.
Evet.
Açıkçası bunlar çok güzel şeyler. Bunların tabii bunlar iş hayatından konuştuk. Biraz kültürel hayattan konuştuk. Burada bir de şeyi çok güzel yani. Burada ortam böyle huzurlu bir ortam var. Tertemiz her yer, sokaklar. Doğayla iç içesiniz. Yani böyle ferahlık veriyor insana.
Stresten uzak.
Yani bu yanlardan muhteşem bir ülke burası.
Kesinlikle katılıyorum. Tamam, Hollanda'nın negatifini, pozitifini konuştuk. Ekonomisini konuştuk. Dedikodusunu yaptık. Şimdi şey sormak istiyorum. Hollanda'ya gelmek isteyen çok fazla insan var. Onlara ne tavsiye edersin?
Öncelikle izleyen herkese en büyük tavsiyem. Buraya gelmiş olmak için gelmeyin. Bu ne demek?
Çok güzel.
Herkes gidiyor. Tamam. Yılda 30 bin kişi gitmiş sanırım yazılım mühendisi.
Evet, evet.
Ben de onlardan biri olmalıyım. Treni kaçırmamalıyım. Yok öyle bir şey. Buralarda asla öyle bir tren kaçma mevzusu vesaire yok. Çok ciddi bir iş açığı var zaten. Öyle bir şey yok. Burada önemli olan sizin buradaki eksiklikleri doldurmak için gelmeniz değil. Sizin buraya gelmek istemeniz düşüncesiyle buralara adım atmak istemeniz. Çünkü ben konuşuyorum insanlarla. Ben de bu arada kendimi de eleştiriyorum bu konuda bazen. Çünkü benim biraz yarı yarıyaydı. Evet, hem bir yandan dedim ki ben kariyerim için gelmek zorundayım ama bir yandan da ya ben de gideyim artık hani gibi bir şeye büründüm. Mesela o düşüncem çok yanlışmış. Ben burada onu öğrendim ve kendime de kızıyorum hala.
Bir motivasyon koyun arkadaşlar. Bu motivasyon ne olabilir? Belki benim daha demin bahsettiğim gibi iyi bir iş hayatı istiyorsunuz. Multikültürel bir ortam istiyorsunuz.
Huzur.
Biraz daha böyle doğayla iç içe bir yerde yaşamak istiyorsunuz. Böyle iyi motivasyonlar belirleyin. Ama şunu da düşünün. Şimdi burası da böyle tamam Avrupa diye tamam iyi yanları var da kötü yanlarından da bahsettik daha deminki gibi.
Çok.
Bunları iyi tartın. Ya bunlar çok önemli şeyler. İyi araştırın. Hatta size en büyük tavsiyem artılarını eksilerini bir kağıda yazın. Sonrasında da kendinizi bir değerlendirin. Ona göre de bir analiz yapın. Ve cevabınızı bulun. Bu cevabı bulduktan sonra o motivasyonunuzu artık takıntı haline getirin. Bu şu demek. Her gün bu motivasyonunuzu düşünün. Her gün daha çok adım atmak istediğinizi kendinize aşılayın. Her gün daha çok gelişmek için can atın. Çünkü burada bu çok önemli. Yani buraya gelen insanların hepsinde benim ortak gördüğüm özellik gelişmeye can atmaları.
Evet.
Her gün yeni şeyler öğrenmek istiyorlar. Her gün daha da kendini ileriye taşımak istiyorlar. Bu mentaliteye bürünün.
Bu şey kavramı var ya, hani göçmenin yüksek niteliklisini almak gerçekten bir ülkeyi kalkındırıyor.
Evet, kesinlikle. Yani boşuna mesela burada dışarıdan gelenlere expat diyorlar. Expatlara yüksek nitelikli göçmen vizesini kimse boşuna vermiyor. Ya siz hakikaten iyisiniz yani.
Evet, evet.
Bir farklısınız buradakilerden.
Evet. Evet.
Hani çünkü bu şu demek. Ben kendi ülkemde bulamadığım bir insanı dışarıdan alıyorum.
Doğru. Teşekkür ederim Ege.
Rica ederim.
Değerli duygularını, düşüncelerini aktardın.
Evet, umarım bu söylediklerimizin hepsi ihtiyacı olan herkese ulaşır. Bir tavsiye daha vermek istiyorum.
Benim kanala
Benim yapmadığım ama keşke yapsaydım dediğim. Bu tarz videoları izleyin, notlar alın ve çok şey öğrenmeye çalışın. Bir şey bilmeden ben orada tamam bir yolumu bulurum bir şekilde deyip gelmeyin buralara.
Evet.
Bilin nereye geleceğinizi, iyi araştırma yapın. Bu hem iş hayatı anlamında, hem işte sosyal hayat anlamında, hem buranın insanları, kültür anlamında. Çünkü sizin artık hayatınız bu yani. Hayatınızı buraya taşıyorsunuz. Artık her gün uyandığınızda burada uyanacaksınız. Burada hayatınızı sürdüreceksiniz. O yüzden nerede yaşamak istediğinizi iyi bilin yani. İyi seçin bunu. Bu da benim son sözüm olsun. Hepinize de çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.